Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk bağımsızlığını, Türk Cumhuriyeti'ni sonsuza dek korumak ve savunmaktır. Varlığının ve geleceğinin biricik temeli budur.
Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
Gelecekte, yurt içinde ve yurt dışında. Seni bu kaynaktan yoksun kılmak isteyen
kötü niyetliler bulunacaktır. Bir gün bağımsızlık ve cumhuriyetini
savunmak zorunda kalırsan,
görevine başlamak için içinde bulunacağın durumun
olanaklarını ve koşullarını düşünmeyeceksin. Bu olanaklar ve koşullar çok elverişsiz bir nitelikte görünebilir.
Bağımsızlık ve cumhuriyeti hedef alacak düşmanlar. Bütün dünyada benzeri görülmemiş.
Sollu ve ile
Kutsal yurdun bütün kaleleri alınmış.
Bütün tersanelerine girilmiş.
Bütün orduları dağıtmış. Ve yurdun her köşesi ele geçirilmiş olabilir.
Bütün bu koşullarda daha acı ve daha korkunç olmak üzere.
Yurdun içinde iktidarda bulunanlar.
Aymazlık, çapkınlık ve dahası hainlik içinde bulunabilir.
Dahası bu iktidar sahipleri.
Kişisel çıkarlarını istilacıların siyasal istekleri ile birleştirebilirler.
Ulus, yoksulluk ve sıkıntı içinde. Harap ve bitkin düşmüş olabilir.
Ey Türk geleceğinin çocukları, işte bu ortam ve koşullar içinde bile görevin Türk bağımsızlığını ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Bunun için gereken güç damarlarındaki soylu kanda bulunmaktadır. Cumhuriyet bayramımız kutlu olsun.